Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim hayır. Bildiğiniz üzere biz işi yapıyorduk. Bu Münebbihat e, kitabından okuyorduk. Münebbihat kitabı ki insanlara ahirete hazırlıkla alakalı. Bunu okuyorduk. Nasip olsa ona geçmeden e, şu talim talim, e, tark taallum, talim taalimde bazı güzel meseleler var. Ondan bağlantı olarak da Muhtar Hadis'te seçilmiş hadis kitaplarında e, bağlantı var. Ondan onu okuyor. Ondan sonra şey var. Bu işte El Cami Ahkam Kur'an yani İmam Kurtubi rahmetullahi aleyh Kurtubi kitabı. Orada ona bağlantı mesele var. Bunları da bitirsek nasıl olsa Münebbaha'da geçeceğiz. Onu da bitirsek en son Taif'e geçecektik. Ondan sonra Taif'e geçeceğiz de Rabbim ne kadar nasip ederse. Bu çok önemli mesele var çünkü meseleler. O meseleye girmemiz lazım ki bilakis talebelerle alakalı, yani öğrencilerle, ilim talebeleriyle alakalı. Siz hepiniz talebe olduğunuz için yani hepimizle alakalı oluyor. Çok güzel, çok müthiş konular. Yani insan bu şekilde zor toparlar. Bak giriyoruz nasıl olsa diyor ki يَنْبَغِ تَالِمِ الْاِلْمِ اَنْ يَكُونَ ذَا himmetin aliyeten. İlim talebesi himmeti âli olacak, yüksek olacak. Geçen derslerde geçmişti. Nasıl ki kuş kanatlarıyla uçuyordu. Kanatlarıyla uçuyordu ya. İnsanın himmeti âli olursa o da uçar. Nasıl uçar? Açıklıyor, diyor ki la yetma'u fi envalin nas. Himmetin âli olması demek insanların malına tamah etmeyecek. Yani ben hocayım, zekatla geçineyim. Millet yani mesela diyeyim, güzel böyle yakışıklı görüneyim ki beni hoca desinler, millet bana hayır hasenet yapsın. Böyle arzu etmeyecek. Bununla alakalı konu devam ediyor. Hazreti Aleyhisselam buyurmuş ki Gâle Nebi Aleyhisselatü Vesselam İyyâke vettama ve innehu fakrun hadurun. Diyor sen kendini tamadan, insanların malını arzu etmekten sakındır. İyyâke, bak sakındır manasında ki sen insanların malını arzu etmekten sakındır ki kendine. Diyor o insanların malını arzu etmek hazır bir fakirliktir. Yani fakirliğin ta kendisidir. Fakirliktir. Ve la yebhul bima indehu minel mal bel yunfik ala nefsihi ve ala gayrihi. Malını kendin için, başkaları için ne yap? Harca. Ve yine Hazreti Aleyhisselam buyuruyor ki Kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem en naz küllün fil fakri. İnsanların hepsi fakirdirler. Yani tüm insanlar hepsi fakirdirler. Tamam. Muhafetel fakri. Diyor fakirlikten de korkarlar. Değil mi? Hepimiz ne yapıyoruz? Hep fakirlikten korkuyoruz. Fakirliği düşünüyoruz. Ve kendi nasıl bir zaman evvel Eski zamanlarda diyor, bak çok önemli mesele. Hele ilim talebeleri. Çünkü şu anda hamdolsun Türkiye'de çok ilim talebesi var. Doğuda binlerce medrese. Ve kâne nâsi fî zaman evvel. Yani ilk zamanlarda eskiden insanlar yeteallemune hilfete. Demek ki insanlar ne yaparlarmış? Önceden sanat öğrenirlermiş. Yani medreseye başlamadan önce bir talebe önce sanat meslek sahibi oluyor. Mesela marangozluktur, başka sanatlardır. Yani bir şeyle meşgul. Tamam, önce ne yapıyor? Sanat öğreniyor. Sümme yeteallemune ilme. Ondan sonra ilim öğrenirlerdi. Demek ki önce ne yapacakmış insan? Yani mesleğini elde edecek, parasını kazanacak, sonra medreseye gidecek. Gerekirse kökten işi bıraksın. Önce sanat var ya, medreseyi de bitirir mesela on on beş sene okur. Yani sanatı öğrenmiş, medreseye gider. En az bir on on beş sene okuması lazım ki biraz bir şeye gelsin, bir şeyler yapsın. Sonra medreseye gider. Hatta la yetmul fil envalin nas. İnsan işte sanat öğrendiği zaman, meslek sahibi olduğu zaman, medreseye gittiği zaman ne olacak? İnsanların malına tamah etmeyecek. Ve günümüzde bu hastalıktır. Çoktur. Adam çünkü meslek sahibi değil, medreseye girmiş, bitirmiş. Medreseden çıkınca hizmet yapmak istiyor. E, mesleği de yok. Fabrikaya girse öğrendiği tüm ilim gidiyor. Mesela evlenecek para yok. O zaman ne yapıyor? Zenginlere saygı gösteriyor. Güzel giyiniyor. Zenginlere saygı gösteriyor. Derslerde geçmişti neydi? İnsan zengine hürmet ederse dinin üçte ikisi gidiyordu. Değil mi? Dinin üçte ikisi zengine hürmet etmek insanın dine üçte, üçte ikisini götürüyordu. Şimdi niye götürüyordu? Allah'ın en aziz saydığı şeyi, Allah'ın en çok sevdiği şey ilimdi. Ki Allah-u Teala'nın da en çok kızdığı şey, sevmediği şey dünyalıktı. Sivrisinek kadar değeri yoktu Allah'ın katında. Çünkü sivrisinek kadar değeri olsaydı kafire bir yudum su içilmezdi. Bu meseleyi görmüştük ya. Yani Allah-u Teala sevmediği şey ki mesela dünyalık. E, zenginde ne var? Mal var. Sen mala saygı gösteriyorsun. E, alimde ne var? İlim var. İlmi düşürüyorsun. Anlaşıldı. O zaman ne yapıyorsun? E, yani ilmi düşürdüğünden dolayı hakir insan oluyorsun. Bak devam ediyor konum. Diyor ki ve men istagne bimalin nas. Kim ki insanların malıyla zengin olmaya talep ederse fakat iftakara, en muhtaç, en fakir kişi odur. El alim izâ kâne tamman, eğer bir alim insanların malını arzu ediyorsa, tamahsa la yubkilehu hürmetil ilim. Diyor onun ilim hürmeti kalmaz. Yani ilme saygı olmaz. Gerçekte de öyledir. Mesela şu anda biz sohbet ediyoruz. Hoca yardım toplasa, para toparlasa talebe kalmaz. Hamdolsun bizim öyle bir işimiz yok. Biz alnımızın terini kazanıyoruz. Bak Çünkü diyor o zaman anlatamaz. Ve la yekulu bil hakkı söyleyemez. Ve la zekân yeteazzu sahibi şer'i minhu. Ve şeriat sahibi sakındırmış ki yani Allah-u Teala kulu sakındırıyor ki o zaman ne yapsın? Euzu billahi min tama en yutni ine taba. Diyor Allah'a sığınırım ki beni böyle rezilliğe götürecek, kötülüğe götürecek arzulardan, tamahlardan Allah'a sığınırım. Ve yenbak min ella yurcuve ella yercuve illa minallah Teala. Mümine lazımdır ki sadece Allah'tan isteyecek. Yani hiç kimseye dayanmayacak, güvenmeyecek, sadece Allah'a dayanacak, güvenecek. Ve la yekhafu illa minhu. Sadece ne yapacak? Allah'tan korkacak. Bu konuyla alakalı şimdi gelecek müthiş meseleler gelecek. Bu dini var ya, dini dünyaya kullanmak meselesi var ya, yani insan cehennemde yerine hazırlasın bu meseleler gelecek. Buna girmeden mesela Belem bin Bavru, Bavru'yu eskiden görmüştük biliyorsunuz. O niye Allah'ın rahmetinden kovuldu? Koskoca alimdi. E, cennete baktığı zaman mesela bazı rivayetlerde geçiyor, görebiliyor, cehennemi görebiliyor. Böyle o kadar büyük alim ki on iki bin tane talebesi var. Niye Allah'ın rahmetinden kovuldu? Çok büyük alimdir. İlim desen onda. Yani takva desen onda. Mertebe desen onda ama ne oldu? İlk kitap yoktur diye, yani ilk Allah yoktur diye kitap yazan kişi oldu. Tam zirveden, evliyalıktan tam şeytan oldu. Nasıl oldu? İşte diyor mesele ne? Kalp dünyaya meylediyor. Yani o kafirler tarafından gelen hediyeleri kabul ettiği için, bak dünyalık yine hediyeleri kabul ettiği için Allah-u Teala kalbini çeviriyor. Dalalete gidiyor. Bak yine dünyada oldu. Koskoca alim o hediyeleri kabul ettiğinden dolayı, şimdi hediye etme sünnettir de şöylesi var. Yani Hazreti Aleyhisselam'a bir şey hediye ettikleri zaman Peygamberimiz de hediye ediyor. Değil yani hep bana hep bana değil. Şimdi bak Peygamberimiz hediye ediliyor. Doğru. Sünnettir. Ama Hazreti Aleyhisselam'a bir şey hediye ettikleri zaman Peygamber de bir şey hediye ediyor. Bizimki öyle değil ki. Biz alimiz diye mesela hep bize geliyor. Biz de e, keyif sürüyoruz, bu değil. E ya mesela sana hediye gelir. Ne gelir mesela diyeyim mesela sana bir kişi gel, getirdi koyun hediye etti. Değil mi? Sen de adama inek hediye edersin. Mesela büyük konuşuyorsa. Sana ev hediye etse sen adama araba hediye edersin. O şekilde. Yani yani Hazreti Aleyhisselam, Peygamber Aleyhisselam o şekilde yapıyor. Yani tüm sahabeler hemen hemen o şekilde yapıyor. Ve Hazreti Ebubekir için diyor ki, onun için mesela Hazreti Ebubekir tüm malını veriyor ya. Diyor ya Rabbi diyor yani onun mükafatını sen ver. O şekilde dua ediyor. Bak konumuza devam edeceğiz. Diyor ki Leyse mümin en yüzilli nefsi diyor Müslim. Müslüman nefsini zelil edemez. Nefsini küçük düşüremez. Bununla alakalı mesela daha devam ediyor. Aynı hadisler üzerine muhtelif hadise devam ediyor. Rubbe abidin ki cahilun. Çok ibadet yapan sofiler vardır. Abidler vardır ki cahildirler. Rubbe alimin facirin. Çok alimler vardır. Onlar da facirdirler, günahkardır. Alim adam günahkar, fasık yani. Vehzeru cuhale min ibad. Bak gördün mü? Diyor o cahil insanlardan, yani o alim insanlardan.
Alim, abid, ibadet yapan o kişilerden uzaklaşın. Kim söylüyor? Hazreti Aleyhisselam Peygamber söylüyor. Ve vehzeru cuhale min ibad. Ubadi. Yani o ibadet yapan o alim, facir, o cahil, abid, onlardan ne yapın? Uzak kaçın. Daha ne edin? Ve fuccar minel ulema, o fasık alimlerden uzak kaçın. Gelecek o mesele ki yani zahirinde böyle oluyor. Güzel giyiniyorlar. Ağızlarından bal damlıyor. Ama gaye nedir? Dünya gelsin. Niyet halis değil ya. Onlardan uzak kaçın. Rubbe haminin fıkkın gayri fakin. Çok insanlar vardır ki fıkıh yüklenmişler. Mesela böyle kitapları yüklenmişler, ilmi öğrenmişler. Onlar fakih değildirler. Onlar alim değildirler. Daha men lem yenfe'u ilmu darruhu cehlu. Eğer insan ilmiyle menfaat vermiyorsa, yani böyle dini anlatmıyorsa, Allah için bir şeyler yapmıyorsa, o cahilliğiyle insanlara zarar verir. İkra'ul Kur'ane mâ nehâke. Kur'an-ı Kerim sizi men ettiği müddetçe okuyun. Yani Kur'an-ı Kerim sizi kötülüklerden alıkoyuyorsa okuyun ki ve illem yenheke ve leste tekra'u. Eğer siz Kur'an-ı Kerim'i okuyup da kötülüklere yine devam ediyorsanız siz Kur'an-ı Kerim okuyor sayılmıyorsunuz ki bunun hakkında e, geçiyor bu şeyde. Kurtubi'de geçiyor, çok hadisler geçiyor. Çok dehşet hadisler. Bak bu yani e, ilmiyle amel etmeyen alimlerin halinin, Kur'an-ı Kerim okuyup da amel etmeyen insanların halinin ne kadar dehşet olduğunu burada açıklıyor. Şimdi geçiyor, diyor ki Hazreti Aleyhisselam buyuruyor. Ruya anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kal. Men talebel ilme. Kim ki ilim öğrenirse veya sohbete geliyor, ilim öğreniyor, medreseye gidiyor. Ama li gayrillah, Allah için değil. Niçin? Baş olayım. Bak bu da çok kötü bir şeydir ha. Çünkü biz geçen derste görmüştük. İnsanda dört tane özellik vardı. Şu manada. Bir, mesela çocuk ne yapardı? Ya oynayayım, koşturayım, bir şeyler yapayım. Çocuk öyleydi. Tamam mı çocuk? Küçüktür ya. Aklı fikri oyundur. Çünkü onun en büyük hevesi oyun oynamaktır. Başka şey değildir. Biraz daha büyüdüğü zaman nedir onun hevesi? Yakışıklı olmak, güzel görünmek, Amerikan tıraşı olmak. Şöyle on beş on altı yaşına geldiği zaman onun hoşuna giden şey Amerikan tıraşı olmak. Çünkü insanlar öyle olduğu için o da özeniyor, bezeniyor, yani hoşuna gidiyor. Üçüncüsü, tabi biraz daha büyüdüğü zaman da Amerikan tıraşını istemez. yirmi beş yaşındaki adama Amerikan tıraşıyla uğraşmaz. Neyle uğraşır o? Ya der bana bir tane küçük bulun. Ya ne de bulun? Bir tane yenge bulun, evleneceğim. yirmi beş yaşına geldiği zaman aklı fikri sokaktaki kadın işe kızlardadır. Kızları düşünür. Şu ona gidiyor ya, yirmi beş yaşa gelmiş ya. Onu düşünüyor. Tam delikanlı olduğu için onun aklı odur. Peki ya dördüncüsü nedir? En dehşet, en tehlikeli şey odur ha. Bu dünyada her şey o, bu sebepten dolayı patlak veriyor. Nedir? Baş olma davası. Yani cemaatin başı ben olayım. Devletin başı ben olayım. Bir yerde yönetici ben olayım. Başkan ben olayım. En tehlikesi odur. En tehlikeli olan şey odur. İşte insan niyeti okumak da mesele değil. E çünkü Bir cemaat toplayabilmek için ilim olması lazım. İlim olmayan arkasında kim gider ki? İlla ki ilim şart. E adam ilim öğrendiği zaman niyeti eğer baş olmaksa o zaman ne oluyor? Allah için değil, baş olmak için okumuş oluyor. Anlaşıldı? Ha veya adam niyetine ya ben diyor millet fabrikaya gidiyor akşamında anası ağlıyor. Ya ben okuyayım da medreseyi bitireyim ne olur? İmam olurum. Değil mi? Kıldır beşimi al maaşımı. Bak bu da giriyor. Bu da Allah için değildir. Anlaşıldı? İmam olayım yani baş olayım, İmam olayım yani hep rahatlık ya. İşte demek ki kim ki ilmi talep ederse gayriyle Allah'ın dışında, Allah için değil veya Allah'ın dışında irade ederse vel yetevetta makkaduhu minen nar. Cehennemde oturmaya ne yapsın bu kişi? Hazırlasın. Hadis-i şerif. Daha devam ediyor. Yine Hazreti Aleyhisselam buyuruyor ki Aleyhisselam Yezzer haze din. Diyor bu din öyle zahir olacak ki, yani sahabeler dini öyle zahir ettiler, yaydılar ki hatta yücevzi bahru hatta nuhadun bahar. Yani denize dalacaklar. Çünkü sahabeler denize dalmışlar. Atlarırlar ki İslam'ı hakim kılmak için. Yani bu din öyle güçlenecek, öyle ilerleyecek ki insanlar denize dalacaklar ki din hakim olsun diye yeryüzüne. Bil, bil hayri fi sebilillah Allah yolunda tebarek ve teala sümme ye'ti akvam. Bak işte bu dehşet. Diyor ondan sonra önce din hakim olacak ya. Ondan sonra öyle bir topluluk gelecek ki yakruna Kur'an. Kur'an okuyacaklar. Bizim gibi mesela. Kur'an hepimiz okuyoruz. Günde çok kişi Kur'an okuyor. Ve izâ karavu kâlu men ekre minna men a'lem minna. Böyle Kur'an okudukları zaman diyecekler ki bizden daha iyi kim okuyabiliyor? Yani en güzel kıraatlı mahreçi biz okuyoruz. Daha ne diyecekler? Men alem minna, bizden daha alim kimdir diyecekler. En alim biziz. En alim yani en iyi Kur'an okuyan biziz diyecekler. Sümme iltefede ile ashabi ve kal. Hazreti Aleyhisselam sahabelere döndü dedi ki o kişilerde yani hel teravne fi ulaikum min hayr, siz onlarda hayır görüyor musunuz kişilerde? Yani biz en iyi Kur'an okuyoruz diyenlerde, en iyi alim biziz diyenlerde hayır görüyor musunuz ya sahabeler? Galla dediler ki ey Allah'ın Resulü biz o kişilerde hayır görmüyoruz. Ulaike minkum ulaike min hazi ümme. Bu, bu ümmettendir. Sizdendir ki bu ümmetten. Demek ki Hazreti Aleyhisselam ümmetinde bu şekilde insanlar mevcuttur. Günümüzde mesela öyle insanlar mevcuttur. Peygamber Hazreti Aleyhisselam böyle buyuruyor. Diyor ki ve ulaike hum vukudunnar. İşte burası dehşet. Diyor onlardır cehennemi tutuşturacak. Bakara suresine geçiyor ya. Kudiyen nasu vel hicare lil kafirin. Onun tutuşturucu yani cehennemin çırası kudiyen nas insanlardır. Böyle hicara taşlar. Hicara taş demek yani tefsirde putlar diye geçer. Kudiyen nasu cehennemi tutuşturan insanlar böyle hicara taşlar o net hazırlanmıştır kim için? Lil kafirin. Kafirler için hazırlanmıştı. Bak burada ne oldu? Bunlar da cehenneme gittiler. Yani dini dünyaya kullandıkları için. Anlaşıldı? Dini dünyaya kullandıkları için. Daha devam ediyor. Yani rahim.
Yine Hazreti Hasan, Hazreti Muhammed yine buyurdu ki Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men tealleme ilmen, kim ki ilim öğrenirse mimmen yebtaki bi vecillahi, ki o ilimden ne istenir? Sadece Allah'ın rızası istenir. İlim Allah için öğrenilir. Allah'ın rızası istenir. İlla yusibmi aradan min dünya lem yecid arfel cenneti yevmel kıyame. Eğer o ilim öğrenme esasında ona dünyalık isabet ederse, yani dünyalık ona gelirse o kişi cennetin kokusunu dahi duyamaz. Lem yecid bulamaz ki arfa cennet cenneti yevmel kıyame, kıyamet günü yani rihihu rihiha, yani cennetin kokusunu bile o kişi duyamaz. Demek ilim öğrenirken dünyanın isabet ediyor ya, cennetin kokusunu dahi duyamaz. Gâlet Tirmizi hadis Hasan'ın Ruvi an Ebu Hüreyre gâle sellem ta'avzu billahi min cübb hazen. Az kaldı. Hazreti Aleyhisselam buyuruyor ki cübbe hazenden, tamam mı? Cübbe hazen ne yapıyor? Teavzu billahi Allah'a sığınıyor. Sığının ki min cübbe hazen. Cübbe hazenden nedir? Allah'a sığının. Cübbe hazen cehennemde bir nedir? Bir kuyu. Bak kim girecek oraya? oraya? O cübbe hazeni açıklıyor. Kalu dediler sahabeler. Ya Resulallah ve men cübbül hazen. O cübbe hazen nedir ey Allah Resulü? Hazreti Aleyhisselam buyurdu ki vadi fi cehennem. Cehennemde bir vadidir. Yani o kuyu dedik ya, o bir yerdir ki teazzu min cehennem fi kulli yevmin merra. Cehennem o vadeden, o kuyudan yüz sefer Allah'a sığınıyor. Öyle dehşet bir yerdir. Yani cehennem yani o yerden Allah'a sığınıyor. Gıylelerinde ki ya Resulallah, ey Allah Resulü, men yetkuluha, oraya kim girecek? Yetkuluha yani o cehennem, o hazen denen yere kim girecek? Kal el Kur'an murâ be amalihim. Kur'an'a girecek. Yani Kur'an-ı Kerim'i okuyanlar var ya, onlar girecek ki onlar el murâune be amalihim. Amallerinde şey yapıyorlar. Riya yapıyorlar. Yani her şeyi çıkar için yapıyorlar. Güzel Kur'an okuyorlar. Ne güzel okuyor desinler diye. Yani bir şey yapıyorlar ki hep dünyalık için. Dünya bana gelsin diye ki cehennem o, o cübbe hasene o kişiler girecek. Onun için diyor İmam-ı Kurtubi rahmetullahi aleyh, Kur'an-ı Kerim taşıyan bir insan. Yani iyi bir Müslüman olan kişi, talibi ilim talep eden kişi, yani sizin gibi, bizim gibi ilim talep ediyoruz ya. Şu anda ben anlatıyorum, ben öğreniyorum, siz de öğreniyorsunuz. İlim talep eden kişiye lazımdır ki en yettekallahu fi nefsihi yuhlis amelillah. O zaman her şeyi Allah için yapması lazım. Eğer geçmiştese, geçmişte mesela diyeyim, biraz e, niyeti bozuk olduysa, mesela okumasında çıkarlara okuyor ya medrese. Yani niyetleri bozuksa ne yapsın insan diyor, onunla istiğfar etsin, tövbe etsin, her şeyi Allah'a döndürsün. Yani ihlasını halis etsin o kişi, o şekilde yapsın diyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim taşıyan kişi Başkalarından daha çok sevaba giriyor. Daha çok derecesi yüksek, yüksek oluyor. Ki kemen levul fi ecr ma lece ecr li gayri. Ona öyle ecir oluyor ki başkalarına olmayan ecirler ona oluyor. Yani derecesi çok yüksek oluyor. Kur'an-ı Kerim yüklerinden taşıyan bir insan. Geçen derste ne geçmişti? on tane on kişi cehenneme girmesi vacipse hafız ne diyordu? Onlara şefaatçi oluyordu. Peki bu hangi hafız? Yani Allah için hafızlık yapan veya Allah için ilmi öğrenen, öğreten. Yani çıkar için değil. Derecesi çok yüksek oluyordu. Ve Hazreti Aleyhisselam yine buyurdu ki Enzelallah fi ba'di kütüb Evhallah ile ba'di enbiya. Allah-u Teala bazı peygamberlerine vahyetmiştir. Kul lillezine tefekkûne gayri din. De ki ya Muhammed. Onlar dini öğreniyorlar. Yani fıkıh öğreniyorlar. Dini öğreniyorlar ki din için değil, Allah için değil. Yeteallemune gayri amel. Amel için de değil. Yani okuyorlar işte alim desinler diye veya başkalarına münakaşa etmek için öğreniyorlar. Yetlime dünya ve amel ahiret. Ahiret ameliyle dünya istiyorlar. Yani ahiret ameliyle. İlim nedir? Ahiret amelidir. Yani ahiret ameliyle o kişiler dünya istiyorlar ki daha yelbesüne nâs musam bil kıbaş. Yani bir de böyle deriden elbise giyiyorlar. Yani günümüzde tabir edecek olsak yani böyle cübbe her şey yerinde, sarıkçı her şey yerinde gördüğün zaman diyorsun adam ya büyük Allah dostu evliya diyorsun. Öyle görüyorsun ya kalbini açıp bakmadığın için. Öyle sen nasıl anlasam ki bize hüsnü zanda bulunuyoruz. Yüzü de böyle güzel görünüyor. Diyor onlar ki bir de şey giyerler böyle. Deriden elbise giyerler. Ta ne olur? Hazreti Aleyhisselam buyuruyor ki bak çok mühim. Kulubuhum ke kalbi ziab. Onların kalpleri yani dışı peygamber gibi, evliya gibi ama kalbi kurt gibi. Bak İmam Kurtubi hadis-i şerifte, Kurtubi kitabına hadis-i şerifte geçiyor bak. Kalplerine kurt gibidir. Yani kurt var ya parçalar ya. Ki kurt gibi ki elsinetim ehelle min asal. Diyor onların dilleri baldan daha tatlı. Yani adam öyle bir anlatıyor. Yani mesela bu Vahabi zihniyeti de var mesela. Adam ne yapıyor cemaatini toparlamak için? Adamda da edebiyat da var böyle böyle konuşuyorlar. Yani diller çok güzel konuşuyorlar. Bal damlıyor ağızlarından ama kalp başka. Önemli olan ne ağızdan bal damlaması değil, niyetin halis olması. Belki o kişi başkalarına faydası olur da kendisi cehenneme gider. Elsine mahal min asal diyor. Dilleri baldan daha tatlıdır. Kulübüm emar min sabri. Yani sabır bir ağaçtır. Yani çok acı bir ağaçtır. Kalpleri ise o ağaçtan nedir? Daha acıdır. Yani kalpleri o sabır denen ağaçtan daha acı zehirlidir kalpleri. İyyâke yuhâdi'ûne. Allah Teala buyuruyor ki onlar benden alay mı ediyorlar? Beni mi aldatıyorlar? Ve bir yestezî'ûne. Benimle mi alay ediyorlar? Le'etiyenneke lehum fitneten tezele halim fiyâ hayran. Ben onlara öyle bir fitne getiririm ki başlarına, yani böyle halim, dini yaşayan insanlar hayran kalır. Yani böyle şaşkın kalır. Şaşırır kalırlar. Onların başına öyle bir fitne getiririm. Bu kimdir?
Dini dünyaya kullanan. Yani dini ne yapıyor? Dünyaya kullanan çıkarısı, çıkarı için mücadele ediyor. Allah için değil. Biz münebbaatı geçiyoruz. Münebbaat'ta konumuz neydi? Yani insanları ahirete hazırlamak. Ahiret yurduna hazırlamakla alakalı konu. Ki Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh buyurmuş. Hasan, Hasan-ı Basri bu tabiinin en büyüklerindendir Hasan-ı Basri. Yani birincisi şeydir, Veysel Karani Hazretleri'dir. Ama bu da en büyüklerindendir Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh. Tabiin demek yani sahabeyi gören kişiler demek. O buyurmuş ki Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh diyor. İnne fesad kulubu an esde eşya. Diyor, insanların kalplerinin fesadı. Kalpler bozuk ya hepimizin. Diyor altı şeyden kalpler bozuk olur. Yani insanın kalbi altı şeyden bozuk olur. Evveliya yüzdibune bir cer tövbe. Kalplerinin bozuk olmasının birinci nedeni diyor. Onlar ne ederler? Yani günah işlerler. Bugün avam tabakası aynı o şekilde. Günah işlerler. Ama ne derler ki? Allah-u Teala Gafur Rahim'dir derler. Yani günah yapıyor ve Allah-u Teala Gafur Rahim'dir diyor. Hani Hazreti Ali diyor ki o kişi ahmak insandır. Yani günah yapıyor yapıyor. Allah'tan merhamet bekliyor. O boş bir temenni üzerinedir. O kişi nedir? O ahmaktır. Çünkü Allah-u Teala yani insan amel yaptıktan sonra Allah-u Teala'dan rica edeceksin. Amel yapacaksın. Çünkü cennete koyan nedir? Amel değildir. Cennete koyan Allah-u Teala'nın lütfu keremidir. Cennetteki dereceler amele göredir. Mesela Kur'an-ı Kerim okuduğun ayetlere göre derece oluyor ya. Amel cennetteki derecelere göredir. Cennete girmek Allah-u Teala'nın lütfu keremiyledir. E sen amel yok, bir şey yok. Allah-u Teala Gafur Rahim diyorsun. O kişi ne oluyor? Ahmak insan oluyor. Boş bir temenni üzerine oluyor. İşte onlar diyor Hasan Basri rahmetullahi aleyh günah yaparlar ki Allah-u Teala'dan temenni ederler ki Allah-u Teala bizi affedecek. Daha ne yaparlar? Yeteallemune ilme. İlim öğrenirler. Ve la ya'melun ve amel de etmezler. Demek ki bu şekilde ilim öğrenmek. İlim öğreniyoruz ya. Ve eğer insan amel etmiyorsa ve la faydetun fi ilmi izâ lem yu'mel bihi. Diyor, ilim eğer amel edilmiyorsa, bu edilen sohbetlerdeki ilimler eğer yaşanmıyorsa, yapılmıyorsa diyor o ilmin hiçbir faydası yoktur. İnne mesele ilim amel. İlmin meyvesi, semeresi nedir? Ameldir. Yani amel yoksa ilmin hiçbir faydası yoktur. Ve izâ amelu la yahlusun. Daha Hasan-ı Basri rahmetullahi diyor ki öğrendikleri zaman, yani amel ettikleri zaman muhlis de olmuyorlar. İşte riya meselesi. Bir geçti ya Kurtubi'de. Riya olsa o da insan zararlıdır. Ve izâ lem yahlus merfi ibadeti. Eğer insan ibadetinde muhlis olmazsa, yani niyeti tam halis Allah için olmazsa o ibadette bir fayda etmez. Ve ye'kulûne rızkillâhi ve la yeşkurûn. Daha ne diyorlar? Allah-u Teala vermiş olduğu o kadar nimete. Allah-u Teala çok nimet vermiş ya. O nimeti yiyorlar. Her türlü rızkı yiyorlar. Allah-u Teala ne yapmıyorlar? Şükür etmiyorlar. Daha ve men yarda bi kısmetillah ve la yardavne bi kısmetillah. Allah-u Teala'nın Ona ezeli ilminden takdir etmiş olduğu rızık meselesi mesela. Bizim mesela şu anda nedir? Kimisi zengindir. Bu kişinin yerinde olan bir şey değildir. Zenginlik. Veya kimisi fakirdir. Bu da kişinin yerinde olan bir şey değildir. Allah-u Teala ezeli ilminden ne yapmış? Takdir etmiş. Falan kul zengin olacak. Falan kul fakir olacak. Falan kul mesela deli olacak. Falan kul normal olacak. Takdir etmiş ya. İşte o insanlar ona da razı olmazlar. Bak rızkıyla la yeşkûne. Allah-u Teala rızkına şükretmezler. Allah-u Teala'nın takdir ettiği o ezeli ilmine geçen şeye ona da razı olmazlar. Fi hal haline razı olmazlar. Ve yetfûne mevtahum ve la ya'teburûn. Daha ne yaparlar o kişiler? Allah-u Teala şey yaparlar. Ve yetfûne mevtahum, yani ölülerini gömerler. Ve la ya'teberûn. Gömdükleri halde ona itibar da almaz. Yani ölüyü gömerler, kabire giderler. Ne yapmazlar? Bir tefekkür etmezler ki yani biz öleceğiz diye düşünmezler. Hasan Basri rahmetullahi aleyh söylüyor. Ne diyordu? Kalplerin hastalığı altı tane şeydi, bu saydığım şeylerdir ki işte bu altı tane şey insanda mevcuttur. Şimdi altı şeytan Hasan Basri rahmetullahi saymış. İsterseniz biz şey diyek, yeter diyek, size fazla şey olmasın. Yine de okuyor tam bu altı tane şeyi nasıl bulsam. Yine Hasan Basri rahmetullahi buyuruyor ki men eradal dünyayı ihtara ala ahireti akabullah bisle ukubetin. Kim ki dünyayı seçerse, tamam, kim ki dünyayı seçerse, men eradal dünya, dünya seçerse, ihtara ala ahireti, ya nasıl dünya seçerse, dünyayı tercih ediyor, ahireti unutuyor. Kim ki dünyayı seçerse Allahu Teala altı tane başına bela verir. Yani ahireti bırakıp da dünyayı seçen bir insana Allahu Teala ne yapar? Başına altı tane musibet verir. Ki mesela bunu iyi düşünmek lazım. Acaba bizde var mı bu altı tane musibet? İyi düşünmek lazım ki açıklayacak şimdi. Hasan Basri Rahmetullah açıklıyor, diyor ki selesin dünya, o altı tane musibetten üç tanesi dünyada başına gelir o kişinin. Tamam. Ve selesin fi ahiret, ahire. Üç tanesi de ahirette başına gelir. Dünyada başına gelen musibetse Allah-u Teala ona öyle bir amel arzu verir ki doymayacak arzu. Hani geçiyor diyor hadiste, insanoğluna bir vadi dolusu altın olsa ikinci vadi dolusu altın istiyor ya. Hani Allah-u Teala ona öyle bir arzu verir ki, istek verir ki yani bir milyar kazandığı zaman iki milyar ister. iki milyar kazandığı zaman üç milyar ister. Ömür bu şekilde geçer. Ta sonra Azrail gelir, ruhunu alır gider. Bu şekilde Allah-u Teala ona ne yapıyor? Arzu, istek veriyor. Niçin? Dünyayı ahireti tercih ettiği için. Yani dünyayı istediği için. İkincisi Amelle lesil müntehem. Hırsın galim lehu la ganatun. Yani Allah-u Teala böyle öyle hırs verir ki yani ömrü bütün hırs mal kazanmana geçer. Ve hazım min halavet ibadet. Üçüncüsü de diyor bundaki ibadetin tatlılığı kaldırılır. Yani namaz kıldığı zaman böyle gaflet, şuursuz, bitkin, yani ibadetten uzak, yani ceset gibi ceset olmuş, gaflet içinde o şekilde ne yapar? Namaz kılar. Çünkü nice insanlar var namaz kılıyor mesela. Namaz yani nasıl kıldıkları belli değil. Yüzüne çarpılacak şekilde namaz kılıyorlar. Ne de kaynaklanıyor? Yüzümüze çarpılacak şekilde namaz kılmamız. Yani dünyaya derdine düştüğüm için, dünya, dünya e, gamına düştüğümüzden dolayı o namazlar o şekilde kılınıyor. Ahiretteki musibetlere gelince, dünyada üç tane musibet. Diyor ahirette musibetlere gelince, emme selasetülleti ki hiye fi ahirette gelince ve yemel kıyame ve hevlün yemel kıyamet. Yani mahşer günde şiddetli bir azap görüyor. Yani azapla karşı karşıya geliyor. Korku, azapla karşı karşıya geliyor. Hesabı şedidin, şiddetli bir hesaba çekiliyor. Bahsin tabiini ve çok yani ne yapıyor insan? Çok uzun hasrete eyvah eyvah diyor o kişi. La tarifat.